sekiz günü tutamadım. Taş düşürdüğüm için. Şimdi ben onu e, bitirdim ama şöyle bitirdim. Bir taneyi ben e, bu sene yine bozdum. E, onun yerine tutup tutmadığımdan emin değilim. Yani sekiz günü bitirdim diye biliyorum ama o bir günün yerine tutmadım. O bozduğum bir günün yerine tutmadım. O acaba sıkıntı olur mu onda?
Yani şöyle mi, doğru mu anladım? sekiz gün borcun vardı.
Bitirdim onu.
yedisini garanti tuttun.
Tuttum.
Bir taneyi bozdun. Tutup tutmadığını hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Böyle mi?
Aynen.
Tamam, bu Ramazan'dan sonra bir tane ihtiyaten kaza edeceğiz onu.
O benim şeye girmiyor değil mi? Kefarete.
Yok. Kefaret sadece Ramazan ayı içerisinde tutulan orucu bozmaktan dolayı gerekir. Yani nafile oruç tutuyorsun, vacip oruç tutuyorsun, işte ne bileyim kaza orucu tutuyorsun. Bunların hiçbirinde kefaret gerekmez. Sadece bozarsak birebir kaza ederiz bunları.
Benim şu an yine o sıkıntı devam ediyor. Diyelim ben e, mesela bugün akşama doğru oldu ama çok fazla bir ağrısı olmadı, devam ettim. Hani çoğaldı ağrı. Bozmamı gerektirdi. O anda bozdum. Gününe gün tutacağım değil mi? Yani şeye geçmiyor.
Yani tabii şimdi şöyle diyelim, burada ihtiyatlı davranmakta fayda var. Yani biz hastalandık, hastalandık ama hastalığımız acaba nefsimiz bize onu büyük mü gösterdi yoksa hakikaten orucu bozmayı gerektirecek bir hastalık mıydı? Bunu bilemediğimizden ne yaparız? Küçük bir kağıt parçası, onu yutarız. Kağıt parçası yutmak birebir kaza gerektirir. O kefaret gerektirmez. Küçük bir kağıt parçası yutarız, birebir kaza gerekmiş olur en kötü ihtimal. O hastalığımız kefareti gerektirmeyecek bile olsa kefaret gerekmemiş olur. Bu şekilde ihtiyatlı davranmakta fayda var yani.